Evet kızlar bugün bir kargomuz geldi.
Evet.
Kime geldi acaba?
Cookie'nin kargosu.
Buradan açılıyor.
Kukiş Bey bu ara kargocular hep sana çalışıyor çocuğum batırdın bize.
Açalım mı?
Hadi açalım.
Ben açacağım.
Bırak.
Cookie açmaya çalışıyor bak ya.
Cookie'cim bırak. Şimdi arkadaşlar şey açıyoruz. Kargomuzu açıyoruz ama Cookie bırakırsa açacağız.
Cookie açıyor.
Cookie, Cookie buraya gel çocuğum.
Cookie'nin evini açıyoruz. Cookie ama bırak da çıkarayım oğlum.
Evet. Çıkar poşeti ver ona siz rahat rahat açın. Heh, al git.
Ha git artık ya.
Bunu ya.
Aa ne kadar tatlı ben görmemiştim ne
Ya
Aa, çok güzel.
olduğunu.
bunu ben açacağım.
Evet arkadaşlar kış geldiği için Cookie'ye böyle bir ev alma kararı aldık. Üşümesin beyefendi.
Şimdi buna dadaştı.
Cookie açıyor.
Vallahi Cookie anladı herhalde kendinin olduğunu.
Açtı bu arada.
Az önce uyuyordu çocuk.
Valla hayvan şeye geldi.
Canlandı birden. Bugün açarız inşallah.
Açtık.
Arkadaşlar Zeynep'in bir yandan nereye baktığını görün. Abim telefonumu karıştırıyor nereye bakıyor diye.
Hayır yani öyle bir bakıyor ki.
Tam bir kışkırtma gibi oluyor şu anda Zeynep'e.
Harbiden bir yandan da kışkırıyor.
Fışkırıyor kışkırıyor.
Kışkırıyor bir yandan da.
Biz niye abimin telefona bakamıyoruz?
Bakarız inşallah.
Bir gün amin.
Ver onu.
Hayır.
Şimdi evimizi açtık. Çok tatlı bir şeye benziyor. Hadi bunu ilk onu mu koyuyor?
Bu.
O ne? Çeki bakayım.
Ne?
Arkadaşlar bunun ne olduğunu ben çatı bu çatısı.
Şöyle bir getir göremiyorum.
Fermuarlı çatı.
Aa.
Hadi yapalım.
Hadi ya.
Nasıl yapacağız?
Aa.
İmdat.
Şurada şurada. Dur.
Yani arkadaşlar bir ev yapmak bu kadar zor olmamalı Cookie ile.
Ama burada
Adamın
Vallahi.
fermuarlı.
Ya Cookie anladı herhalde onu ev yapacağımızı
adam niye
Bak tutuyorum diye elimi ısırıyor gitmek.
Enes.
Bak hay- hayır Cookie.
Cookie. Anneyi kızdırma Cookie. Bak ya bak. Çıldırdı.
Burayı ben çektim.
Herhalde a- anladı ha.
Cookie tamam senin ya sakin ol.
Tutsana Hiranur.
Hilal abine bir yardımcı ol kızım.
Evi yapmak için elimi feda ediyorum görüyorsunuz.
Oo, çıldırttınız lan beni. Gidip çakı olayım da ben siz bir görün. O zaman sizi korkutacağım işte beni çıldırtmayacaktınız.
Ne diyor lan?
Ay abla.
Ay git. Gelme ama şekil olarak gelme ne olur.
Ulan mama almışsınız mamayı açamıyorum be. Ben bunu nasıl yiyeceğim? Açtım midem kazındı be. Ha, gördünüz ya ağzımı. Ha. En iyisi ben gideyim bunları bir yakalayayım. Bunları bir korkutayım ben.
Ya eve bak ya. Enes bir göster bir içine bir bakayım.
Çok güzel olmadı mı?
O benim.
Kral evi gibi oldu ya. Ulan benim hiç böyle bir ev. <gasps> Cookie.
Ay bana geliyor.
Chucky olmuş bu gene.
Git git.
Aha Zeynep'e gene saldırıya geçti.
Yatağına gir yatağına.
Ya ne yapacağız kaçalım.
Yukarı gidelim. Sobasını yakmıştık bari orada fırın gibi olmuştur. Oraya saklanalım.
Bence de koş.
Kibiye bir de soba aldık. Bir de evi al evi al evi.
Ay geldi
Enes kalksana.
Bana geliyor.
geldi.
Aa bana geliyor.
<laughs> Enes seni yakalıyor.
Hayır.
Çıldırdı.
Aa vuruyor hadi. Ne vuruyorsun lan?
Lan evi de alırsak hepten peşimize koşacak ya. Şu evi al Hiranur al al.
Aa.
al. Ay, ay içinden başka bir şey çıktı. Ne oluyor? Enes? Cookie? Chucky? Ne oluyor gene?
Sakin ol.
Ya bu gene çıldırdı ya.
O yedi bu sefer. Harbiden çıldırdı.
Nereye gitti? Cookie?
Yatağına bakıyorum.
Cookie neredesin? Ne yapıyorsun?
Altı yatağa.
Neyse mamasına gidiyor. Şşş, bir de sana bir dünya mama aldık. Buraya gel. Ya da gelme doğru sen Enes'le uğraş. Biz yukarı kaçalım.
Ya anne. Ya dur koşma tamam koşmuyorum.
Dur seni yakal.
Beni beni aldı burada.
Seni rehin aldı kaldın orada. Chucky ile ikiniz siz orada kalın biz kaçıyoruz.
Hayır. Hayır.
Koş Zeynep yukarıya kaçın.
Oley.
Ulan Chucky ne yaptın bana? Allah'ım Allah. Ya yere git yeter artık ya. Of. Dursana be azıcık. <laughs> Ağlayacağım ya. Tamam yeter. Yeter yeter. Tipe bak ya. Manyak hayvan.
Cookie. Chucky bak bak bir tane çıktı görüyor musun?
Çıkmadı ki.
Geliyorum lan. Korkun lan benden. Geliyorum siz bekleyin.
Kızlar iyi kaçtık Cookie Bey'den.
Efendim. Evet ya çok iyi oldu ya.
Chucky oğlum içinden başka bir şey çıkıyor.
Evet, nasıl hırlıyor?
Evet Cookie Bey'imizin evi kış geliyor ya.
Ay.
Cookie Bey'imize ev aldık sıcak sıcak yatsın beyefendi. Burada bir yatağı var burada yatıyordu ama. Şimdi bunu da kapalı aldık.
Kapalı aldık. Şimdi bunu nereye koysak?
Evet.
Hem bunu aldık hem de karşıya bak.
Karşıya bakalım arkadaşlar. Cookie Bey'imize bir de soba aldık üşümesin.
Açayım mı?
Yaptırdık aç bakayım.
Açtım.
E şöyle geçsene bir oraya bir oraya mı döneceğim ben ya?
Bak yandı hemen.
Aa, en iyi kalitede bu dediler. Bunu aldık.
O bayağı olmuş.
Baya hemen böyle direkt vuruyor.
Güzel parası da güzel. Kendi de güzel.
Bir tane arttırayım mı?
<laughs> Hayır hayır arttırma. Şey yap şimdi Zeynep'ciğim.
Bunu bence biraz sobaya yakın mı koysak?
O zaman şuraya koyacaksın.
O zaman buraya koyalım.
Evet.
Bunu da bu tarafa koyalım.
Aynen. Ay ışık kapandı.
Ah ışık gitti. Bunu da böyle.
Şimdi Zeynep'ciğim biliyorsun Cookie Bey o camın oradan ha böyle böyle tık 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 tık.
Ay evet. <laughs> Benim kapımın önüne geliyor pıt pıt vuruyor.
Bak.
Bakmıyorum havlıyor.
Böyle böyle vuruyor ben karşısına geçiyorum böyle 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 daha fazla yapıyor böyle böyle böyle.
Ya hiç tek durmak istemiyorum ama onun evi burası.
Evet.
Şimdi onu da bu tarafa doğru koy bari. Böyle çünkü burası şey ya buradan oraya atlar, oradan buraya atlar.
Combo.
O keyif Cookie de.
Şey diyeceğim.
Ha.
Pedini de biraz öteye mi koysak acaba?
Olabilir ittir biraz.
Çünkü buraya işim derken yani evet.
Evine gelmesin aynen. Ah Cookie Bey keyif sende ama Chucky ay kız geliyordu en son peşimizden.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Kaçıncı merdivendeydi?
Bilmiyorum ki. En son ben bir de gördüm sonrasını bilmiyorum.
E, Biz de bilmiyoruz yani.
Bakalım mı?
Ay bakalım mı?
Bakalım.
Neyse evini koyduk gelsin yatsın. Kemiriyor mu yiyor mu ne yapıyor?
Ya yemesin ya çok güzel.
Yemesi yiyorlar ama hayvan işte yiyor.
Burada yatarken kemerini içeri koysak da kemirse mi veya ucuna?
Olabilir. O zaman kemik getirelim. Hadi yürüyün bakalım.
Burada kemik var ama o biraz şey olmuş.
Bunu kapatayım mı? Kalsın.
Ha kapat kapat gibi burası sıcak. Zaten önceden açmıştı Zeynep.
Koyayım mı bunu içine?
At at. Onu kemirir belki.
Ay bu çok güzel. Bunu açarken beni çağır ben açacağım.
Hadi yürü gidiyoruz.
Sabahları kaldırırım Hiranur.
Kaldır.
Tabii hemen kalkar.
Erken okula gidiyoruz.
Ben seni sekiz buçukta çağırıyorum. Ben yedi buçukta kalkıyorum yani.
Hey ya biz zor kalkıyoruz. Değil mi? Ne yazdı kız? Abone olun arkadaşlar. Videolarımızı izleyin. Hadi yürü Hiranur.
Çok iyi gelmiş. Allah! O benden önce gitti. Ben bu tarafa gittim bari.
Koki. Ya bu merdivenlerden çıkamıyordu. Nasıl çıktı?
Abi oraya ne kadar mı hızlı çıktı?
Lan sen Chucky olunca bayağı bir güçlü. Bak ya.
Allah bana geliyor.
Nasıl hızlı gidiyor. <laughs>
Ay! Ya.
Yatağın üstüne çıkıyor.
Bir şey
Koki buraya gel. Ne?
Tarafı pek çekmesem mi acaba?
Ya kitap kalabalığı bir şey olmaz. Gel ders çalışıyorsun sonuçta.
Evet arkadaşlar ben zeki bir öğrenciyim.
Yürü. Koş koş koş.
Ay!
Aa! Maması da burada kalmış. Cookie buraya gel. Gel oğlum gel. Chucky. Chucky diyorum. Hiç umursamıyor. Zeynep. <laughs> Allah'ım girişe bak yiyeceğim ya.
Ben kolay. Allah.
Ya ne oluyor? Yine niye bağırıyorsunuz? Chucky mi ya? Nerede bu Chucky?
Lan.
Ne?
Sizi farş mı ediyor yine?
Bizi fars fa fa.
Farş, farş mı?
Ona biçim bir kelime Türkçeyi unuttum.
Karşı diyor işte rahat bırakmıyor demek yani.
Yani biraz değişik geldi bir an.
Bak bak bak. Kedi oraya.
Bir şey şu hayvan artık koşturmayın ya.
Bence biz bunu şeye götürelim. Evine götürelim terasa.
Ama ya yerse?
Bence de yeter evine götür.
Allah Allah yiyecek diye evine girmeyecek mi?
Bence de
Ya yer yer. Çekiken yer.
Chucky gel oğlum gel gel.
Sinirli şu anda.
Cookie Chucky buraya gel. Bak kaçıyor ya. Gel buraya gel diyorum. Gel koş koş oğlum koş. Hey, koştu bak. Ay düştü. <laughs> Ya bir de hızlı ki. Hadi.
Beni gördü bu.
Lan artık bana bir şey yapmıyor.
Alsana yapmıyorsa.
Hadi.
Hah, Chucky. Oğlum dursana ya. Hiç duruyor mu? İki saniye durmuyor. Ay, pati ver, pati ver.
Hadi hadi hadi.
Tamam hadi yürü geç. Enes'ciğim, Chucky Bey'imizi evine yatır bakalım girecek mi?
Hı. Evine yatırayım.
Ha yatsın uyusun.
Bence bence Chucky yoruldu artık.
Yani Chucky gir artık evine oğlum. Ha, bizi de rahat bırak.
Gir.
Gir.
Gir oğlum.
Gir. Şuraya yatır bari girmiyor. Kendi girer herhalde sonra sonra.
Ah.
Değil mi Eleanor?
Bak ne yazdım.
Abone ol, like at. Evet bak arkadaşlar kocaman da kalp yaptı kızım size. Sizi çok seviyoruz. Girdi mi Enes?
Giriyor galiba.
Ne oldu buraya gelince giresi gelmedi. Gideceksiniz diyor herhalde. <laughs> He.
Ah soktum.
Cookie Bey.
Yattı.
Ulan siz dua edin yoruldum uykum geldi bak. Çıkarım bak diyorum lan. Hayırdır lan?
Ya Enes bu ne diyor ya?
Hı. Ya bana bir şey yapmıyor bence ya.
Bize mi kızdı yoksa?
Vallahi size kızmış olabilir bana çünkü beni sevdi bayağı.
Cookie. Aha bin aşağıdan çıkarınca sevesi mi geldi oğlum?
Evet.
Hemen Hiranur.
Hı.
Herhalde bize kızdı.
Galiba.
Sen ne yapıyorsun? Hadi gidelim artık.
Resim çiziyorum.
İyi çiz de gidelim. Ya bu Zeynep niye gelmedi? Bana bir baksana kafana yedin.
Ha?
Cookie'den mi kaçtı?
Vallahi bence o tırstı, tırsı için gelemiyor.
Hep onu kovalıyor ya.
Çok tırsak.
O zaman gidelim hadi.
Ay. Hani bu yorgundu.
Ben Vallahi bu yorgun da hani ne oldu?
Hiç yorgun değilmiş.
<laughs> Bizi kandırdı herhalde aşağıda.
Bence de.
Buraya gelince uykusu açıldı.
Evet.
Cookie Bey, Chucky Bey.
Göz.
Gözün açıldı hayırdır?
Hani burada bırakıyoruz ya. Cookie artık çıkamıyorsun ne oldu? Burada olduğunu anladın değil mi?
<laughs> Chucky Bey korktu. Ne oldu oğlum? Tiril çek kafanı. Chucky'liğin buraya kadar mıydı çocuğum?
Çok
Ama Zeynep ablası da gelmiş.
ben de gelmişim.
Zeynep ablası Chucky Bey'imiz yerinden inemiyor.
Çok tatlı duruyor ya. Yorulmuş bence.
Yorulmuş bayağıdır aşağıdaydı. Neyse onu indirelim de yatsın uyusun bize gidelim.
Kulağına karıştırayım mı? Ha?
Sıcacık odasında.
Evet.
İyi hadi gidelim gel.
Hadi.
İndirin onu aşağıya. Bakayım indirince çıkacak mı yerinden.
Dur ben.
Dur hayır.
Ya ben.
Bırakın.
Hiranur sen şu yerdeki terlikleri bir çek. Zeynep çekin şu terlikleri.
Kızım sen nasıl indirmeyi düşünüyorsun?
Ya o yumuşak bir kere. Kıvrılır gider düşer.
Yani.
Tutsana.
Bak abim bile şey yapamıyor. Senin bir yardım et. <laughs> Düşecek diye. Bebis, bebesimi düşmeden koydum.
Bu tarafa çevirecek.
Heh, Cookies Bey. Bir oraya gitsin, bir oraya gitsin. Ha, çıktı bak bak bak.
Ha. Tamam.
Hı.
Her şeyi de biliyor, her şeyi de biliyor.
Bu girer.
Belki mama falan yer.
Girer girer.
Neyse.
Hadi biz gidelim.
Hadi gidelim biz.
Hadi.
Yürüyün. Kızlar, kızlar.
Hadi.
Ne yapıyorsunuz?
Sallanıyoruz.
Yarışma var.
Ne yarışması?
Siyah ve pembe. Hatta burada da yazıyor bak. Pembe, siyah, o ne color yarışma.
One color.
O ne color? <laughs> Söyle bakayım.
One color.
One color.
Evet.
Ee, kim pembe kim siyah olacak?
Pembe.
Zaten ikiniz de pembe giymişsiniz ha. Bir.
Neyse ben siyah alırım.
O zaman gidelim hazırlanalım.
Tamam en güzel ben olacağım canım.
Hayır ben olacağım.
Aynen.
Yarışmanın kazananına çok güzel bir ödülü var.
Ne dedi?
Oo.
Onu henüz açıklamadılar. O yüzden en güzel pink ve black olacaksınız.
Black.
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 <laughs> Hadi.
Hadi.
Yürüyün bakalım.
Oy.
Önce ben seçeceğim.
Ya hayır hadi ya gel önce ben seçeceğim.
Ya ilk ben seçeceğim.
Ya Hiranur çekil şuradan.
İlk ben seçeceğim.
Hayır.
İlk ben.
Git.
Ben.
Ben. Ya Hiranur bırakır mısın?
Ben.
Aa! Ey. Üf ya pislik.
İlk ben seçeceğim. Ya.
Ay sabır. Ay.
Orası pembe canım kalk.
Bana ne üstümdeki de pembe.
Ya kalk. Sen oradan siyah bir kere git oraya.
Ya burada kıyafetlerim hadi.
Ya.
Seçmiyorsan ben seçeceğim.
Ben seçeceğim.
Hiranur.
Efendim.
Üç tane elbise mi çıkardın?
Evet.
Pembe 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 gönlüm sende. Odan da pembe. Pink sana çok uyuyor. <laughs> Acaba hangisini giyeceksin ya?
O piti piti yapalım mı?
Ya da istersen üçünü de bir giy göreyim üstünde.
Çünkü yemem.
Ne olur ya. Tamam o zaman sen üçünden birine karar ver. Yarışmada hangisini giyeceksin onu göreceğiz tamam mı? Evet arkadaşlar üç tane elbise. En dandini mi seçiyorsun?
Evet Zeynep sen ne seçiyorsun?
Ben ne ses? Ben elbise giyeceğim tabii ki.
Elbise mi giyeceksin? Kaç tane siyah elbise var
Evet.
İki.
acaba orada?
Şöyle bir tane var.
Hmm.
Öbürü nerede?
Elbise elbise.
Bir de böyle bir tane uzun bir elbisemiz var.
Abla sen ne giyersen giysen sana hiçbir şey yakışmaz.
Allah Allah. Niye yakışmışsa gayet de yakışıyor kıskanma.
Ya he.
O
Neyse sen de kıyafetlerini al odana git hazırlan.
Tamam.
Ben de buradan takılarımı seçiyorum.
Hadi sen de oradan takılarınızı makyajlarınızı kendinizi güzel bir pink ve black yapın.
Black.
<laughs> Hadi bakalım.
Black. Anne, bu pembe sayılır mı?
Ne oldu? Sayılır ama az pembe var.
Az pembe yok canım.
Bence sen en pembesini seç. Yani Zeynep'ten daha güzel olman lazım senin.
My Melody.
Aa, çok tatlı. Tamam mı? Duyuyor musun?
Tamam.
Tercihleri sana bırakıyorum. İnşallah kendi rüküş yapmazsın ha. Gözüme sokuyorsun hiç belli olmuyor. Tamam gördüm o da pembe.
Pes pembe. Bu pembe.
Ay çok güzel.
Pem pembe pembe gönlüm sende.
Kraliçe. Evet e, aşağıda da bir sürü pembe tokalarım vardı. Neyse hadi sen tokanı seç ben bir gidip Zeynep'e bakıp geliyorum tamam mı?
Tamam.
Hadi gittim. Zeynep. Ne yaptın?
Efendim. Ne yaptım?
Ay çok güzel. Bu da Hiroş'un giyeceği pembenin aynısı değil mi? Siyah.
Benden de o zaman pembeyim.
Şimdi sen hangisini neyse onu yarışmada görürüz.
Sürpriz olsun.
Sürpriz olsun hangisini giyeceksen.
Evet bence de.
Sen şimdi o zaman ne yapıyorsun? Saçlarını mı yapacaksın?
Saçımı mı yapayım? Saçım zaten güzel değil mi?
Ya ne bileyim ben oraya çıkartmışsın makine o yüzden sordum.
Ha, kalküllerimi yapmıştım da onun orada.
Ha, e, o zaman kendine siyah toka, siyah makyaj. E, bilmiyorum.
Bir şeyler yapacağım dur.
E, bir şeyler yap bakalım hadi.
Tamam.
Hiranur ne yaptın?
Bak.
Bir sürü pembe bulmuşsun. Evet, siyah o Zeynep'e olur. <laughs> Hadi hadi. Çok sallanıyorsun ama.
Ya bu da olsun ya. Bunda da pembe var.
Ya bunda pembe yok ki azıcık var.
Ama, ama çok tatlı.
Sarı ve mor. Çok tatlış. Şey yapalım. Hadi gel ben senin kıyafetini giydireyim. Ondan sonra da başlayalım.
Tamam.
Topla kullanmayacaklarını. Hadi bakalım.
Tell me, what can I do?
Hiranur. <gasps> Kız çok tatlı olmuşsun. Yerim seni. Şimdi sırada ne var?
Toka.
Toka seçiyoruz ama bu kıyafeti bu tokalar çok şey kaldı.
E, cırtlak bir pembemiz yok ne yapalım?
Hayır yani çocuksu kaldı. Kıyafet biraz ağır oldu sanki.
Yok.
Yo, <laughs> isterim seni. Şey yapalım. Neyse arkadaşlar ben bir Hiroş'un saçlarını yapıp geliyorum. Tamam mı?
Tamam.
Hiranur taç getirdim.
Efendim.
Şimdi buradan bir tanesini seç bakalım. Süslü püslü kokoş bir taç bence güzel olur diye düşündüm arkadaşlar. Size yorumlarda yazın bakalım taç mı olsaydı, toka mı olsaydı, ne olsaydı. Aa, o mantıklı, güzel olur. O zaman saçını bir tara hadi. Tarak burada.
Evet.
Bak olsun onda da pink var.
Ama o sarı ya.
<laughs> Aa, öpücüklü. Tara bakalım. Şu böyle arkadaşlarımız da görsün Hiranur nasıl saç tarıyormuş. Canımı yanıyormuş. <laughs> Arkadaşlar Hiranur'a saç taramak çok eziyet bir şey. Dokunduğun anda aa! Siz de öyle misiniz? Saçınıza dokunur dokunmaz çığlığı basıyor musunuz? Yorumlara yazın.
Ben de basmıyorum anne abartma.
Öbür tarafını da tara. Hadi bakalım.
Arka tarafını tarıyorum. Anne.
Evet.
Siyah siyah. Ablamız da siyah ya.
E ne yapacak onu şimdi? Kulaklık yani o. Hı, tara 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 aferin hadi bakalım.
Baksana ya.
Zeynep hazır mısın?
Efendim. Saçımı yapıyorum.
O siyah elbiseyi mi tercih ettin?
Aynen.
Ha, Hiranur'unkini tercih etmedin yani.
Henur'unki?
Evet. <laughs> Neyse hadi yarışma başlıyor. Az kaldı. Son dakikalar.
Tamam dur yapayım.
Merhaba sayın seyirciler. Bugün gördüğünüz üzere pembe vs siyah One Color yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz.
Hiranur yarışma başlıyor.
Başlıyor.
Kız ne kadar güzel oldu sen böyle. Bak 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 havaları arkadaşlar ya. Oo, kopuyoruz Barbie. Şimdi gidip Zeynep'e bakıyorum. Zeynep hazır mısın?
Efendim. Evet.
Ama çok sade duruyorsun. Bak Hiranur çok kokoş. Birinci olabilir.
Ah, Ne yapayım ben daha ne yapayım?
Bilmiyorum bilmiyorum. Sen de o çevir bakayım. Saçlar falan da güzel olmuş arkadaşlar.
E zaten.
Zeynep de çok şık. Ama artık e, yarışmanın birincisini bakalım kim seçecek, kim belirleyecek. Olmadı yorumlarda buluşacağız arkadaşlar.
Evet.
Evet sayın seyirciler heyecan dorukta ilk olarak pembe yarışmacımızdan başlıyoruz. Hoş geldin.
Beni seçen arkadaşlarım yorumlara pembe kalp atsın.
Evet sayın seyirciler pembenin inanılmaz kıyafetlerini gördünüz. Harika performanstı. Şimdi ise sırada siyah var. Bakalım yarışmayı kim kazanacak? Hak eden kazansın diyoruz. Evet siyah.
Beni seçerseniz yorumlara siyah kalp atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar bir yarışmanın daha sonuna geldik. Acaba kimi seçsem kazanan olarak diye düşünüyorum. Ama karar veremiyorum. Çünkü siyah seçersem pembe eee, hoş şeyler yapmaz bana. Eee, pembe seçersem de siyah sıkıntı çıkarabilir. O yüzden siz siyah diyorsanız yorumlara siyah kalp, pembe diyorsanız yorumlara pembe kalp atmayı unutmayın.
Siyah kalp atan arkadaşlar.
Pembe kalp tabii ki de. Ben güzelim.
Ya beni seçecekler tabii ki.
Ya beni seçecekler ya.
Ya dokunma bana ya.
Arkadaşlar arkadaşlar siz kavganızı edin.
Ya.
Eee, ben yorumlara göre
Ya beni seçecekler.
Beni.
karar vereceğim. Bay bay.
Hayır, siyah kalp atacaklar.
Pembe.
Hayır, siyah.
Hayır pembe.
Ya ben daha güzel oldum.
Hayır ya.
Ne?
Hayır senin makyajın bile yok.
Nasıl yok? Görmüyor musun? Senden daha çok makyaj yapmış.
Filli boya.
Bir tane ruj sürmüş gelmiş diyor senin makyajın yok.
Hmm, Gözlüğün var mı?
Gözlerimde ne?
Gözlüğün var mı?
Gözlüğüm olmayabilir ama gözlerim gayet güzel.
Çantan var mı?
Çanta alma gereği duymadım canım.
Sivilceli.
İyi.
Ay kızlar kızlar ne oldu?
Ya beni çıldırtıyor.
Neden?
Yok oyun yok yok bu şu- şeyim yok.
Evet yok.
Onun neyi var?
Bak şimdi bu taç takmış, gözlük takmış, çanta takmış, bileklik takmış.
Çok çok dolu dolu.
Bir de Zeynep'e bakıyoruz hiçbir şey yok.
Ah! Arkadaşlar ben daha güzel yorumlarda siyah kalp atarsanız çok sevinirim.
Hayır ya arkadaşlar pembe gönüller gönüller. Pembe pembe gönlüm sende.
Ne alaka? Ya o zaman direkt yorumlara şey deseydik yani size işte siyah seviyorsa siyah kalp atın deseydik. Önemli olan burada kimin?
Tamam şimdi burada artık e, yorumlarda arkadaşlarımız beğenip seçecekler. Biz de ona göre birinciyi seçeceğiz.
Kanala abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı, bildirimleri açmayı sizleri çok seviyoruz.
unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.